Merhaba. Öncelikle kameranın daha çok arka tarafında bulunmuş biriyim. O yüzden ön tarafında oluyor olmak benim için biraz konfor alanının dışında. Ama konfor alanını yıkmaya çalışmak da zaten hep peşinde olduğum bir konu. Birlikte eğlenmeyi diliyorum ve kendime bol anlayış gönderiyorum. Bu video niçin var? Kendi yaptığım enerji rutinlerinde masaj teknikleri yer alıyor ve bu masaj tekniklerini yakın çevrem, arkadaşlarım uzaktan yazarak veya çizerek çok anlaşılır bulmadıkları için onlara verdiğim sözü tutmak ve kendime verdiğim sözü dolayısıyla bunu uygulamalı olarak göstermek için var. Kısa tutup her videoda belki bir noktayı, organı veya bezi göstermek niyetim. Bakalım nasıl ilerler, akışta birlikte bakarız. Bugün bahsetmek istediğim bağışıklık sistemimizin gücünü koruyabilmesi için önemli olan çiğ kaynaklarından, yani iyileştirici enerji kaynaklarından biri ateşin evi diye geçen timüs bezimiz. Tiroidle kalp arasında bu hatta bu annelerimizin bağrını sıcak tut dediği, iman tahtası dediğimiz halk arasında nokta. Aslında kalp çakrasının ilgili bezi, timüs bezi diye geçiyor. Kimlik hissimizle yakından alakalıdır. Yunanca'da ruh ve kişilik anlamına gelen timos sözcüğü kökeninden gelmektedir. Kalbe yakınlığından dolayı kalbin duygusal durumlarından etkilenip titreşimini arttırma veya azaltma yönüne geçebilir. Stresli olduğumuz durumlarda, bütüncül bakış açısını kaybettiğimiz, yorgun, kırılgan, üzgün, yalnız hissettiğimiz durumlarda timüs bezinin enerjisi düşer. Böyle durumlarda bunu kolay bir masaj tekniğiyle tekrar yükseltebiliriz. Kalp çakramız koşulsuz sevebilmemizle, yaşama olan tutkumuzla bağlantılıdır. E, bu yüzden aşık olduğumuzda titreşimimiz yükselir ve aslında kolay hastalanmayız. Tam tersine yalnız ve mutsuz hissettiğimizde, daha depresif hissettiğimizde ise bağışıklık sisteminin gücü azaldığı için, yani timüs bezi daha düşük seviyede titreştiği için hastalıklara daha açık hale geliriz. Bunun için aslında yapılacak şey kolay, aşık olmak.
Aşk her şeye dair. Kalbin duygularını her zaman için çoğaltmaya çalışmak, kendimizdeki sonsuz sevgi potansiyeline kendimizi açmaya çalışmak, paylaştıkça büyüyen bir şey olduğunu hatırlatmak. Biliyorsunuz enerji kuralı, istediğin şeyi önce fazlasıyla ver der. Ve aslında kendimizin sonsuz sevgi potansiyeline sahip olduğunu unutup bunu hep dışarıdan aramaya meyilliyizdir. Kendimizde o sevgiyi, şefkati ve ilgiyi oluşturmadığımız sürece bunu dışarıya verebilmemiz, dışarıda oluşturabilmemiz imkansız gibi bir şeydir. Oluşsa bile uzun süreli olmayacaktır. E, şimdi bu masajı nasıl yapabiliriz kısaca göstermek istiyorum. Videoyu sonlandırmadan önce. Bunu gerginlik veya işte birikmiş herhangi bir kaygı, mutsuz hissettiğimizde, derin bir hüzün yaşadığımızda direkt uygulayabileceğimiz gibi günlük bir enerji rutinimizin parçası olarak da on beş saniye, yirmi yirmi beş kere hafif vuruşlar ve uyarışlarla yapmamız da mümkün. Aynı şekilde başka bir yöntem olarak da gece yatmadan önce kalp çakrasıyla bağlantılı olduğu için gül yağı damlatıp oradaki kalp frekansıyla birlikte titreşip aslında olmasını istediğimiz belki bir imajinasyon, yani sahneyi hayal edip hissederek oraya hafif masaj yaparak dairesel bir şekilde uyarabiliriz. Diğer bahsettiğim yöntemse timüse şu şekilde parmaklarla hafif vuruşlardır. yirmi yirmi beş kere. Ve bunu yaparken gülümsemeyi hep aklımızda tutmamız lazım. Çünkü timüsü en iyi çalıştıran şey gülümseme ve kahkahadır. Uzun yaşamın sırrı. Gözlerimizi kapatıp derin bir nefes alıp akciğerlere on beş saniye küçük vuruşlarla timüs bezini titreşimini artırabiliriz. Timüs bezi deyince muhtemelen aklınıza gelmiştir birkaç sahne. Ağıt yakan kadınlar ya da Tarzan'ın vuruşları gibi. Bazı kaynaklarda yarım yumruk ya da daha sert vuruşlardan bahsediyor. Ama benim kendi hocalarımdan öğrendiğim oraya hep nazik vuruşların tek elle de olabilir, birkaç parmak şeklinde ya da dediğim gibi iki elle şu şekilde Ya dairesel spiral çizmek gibi bir yön. Hepsi olabilir. E, kalbimizdeki neşe, sevinç ve aşkı arttırdığımız, timüs bezimizin titreşimini yükselttiğimiz sevgi, merhamet, aşk dolu günlere diliyorum. Hoşça kalın.